Mutfağımdan herkese merhaba. Refika'nın dünyasına hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan sizler için tahinli un kurabiyesi hazırlayacağım. Tahinli un kurabiyesi için gerekli olan malzemelerim üç yüz gram margarinim var. Karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Benim buradaki ölçülerim iki ölçü. Sizler bunu bir ölçüden yapabilirsiniz. üç yüz gram tereyağı yerine yüz elli gram kullanıyoruz. iki çay bardağı pudra şekeri kullanıyorum. iki adet yumurta. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Diğer malzemelerimi karıştırmadan önce bu üç malzemeyi iyice birbirine özleştiriyorum. İnanın o kadar güzel oluyor ki bu kurabiye. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. iki çay bardağı iri dövülmüş ceviz içi var. iki çay bardağı tahin kullanıyorum. Tekrar güzelce karıştırıyorum. iki paket vanilyam var. Bakın görmüş olduğunuz gibi iyice hepsini bu şekilde karıştırdım. Bir ölçü yaptığımız takdirde yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Şimdi ben iki ölçüden yaptığım için bir paket kabartma tozunun tamamını ekledim. Unumu yavaş yavaş ilave etmeye başladım. yüz elli gram yağ kullandığımızda bir ölçü üç buçuk su bardağı kadar un e, alıyor. Ama benim şimdi yedi sekiz bardak un e, alacağını düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Tam altı bardak un ilave ettim. Şimdi kurabiyelerimi yapmaya geçiyorum. Şöyle küçük bir parça aldım. Bu şekilde uzun silindir haline getireceğim.
Katı yağlı olduğundan dolayı e, kurabiye hamurum çabuk donuyor. Bu yüzden bu işlemi hızlı bir şekilde yapmakta fayda var. Biraz üzerini düzlüyorum. Uç kısmından biraz kenara ayırdım. Bu büyüklükte hamur kartımla kesiyorum. Evet. Kurabiyelerimiz hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Hamurlarım bitinceye kadar kurabiyelerimi bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Kurabiyelerim bitti. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecedeki fırınımda on beş yirmi dakika kadar pişireceğim. Kurabiyelerim pişti. Çok da güzel oldular. Benim fırınımda on iki on üç dakika kadar pişirdim. Sizler kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz pişirme süresini. Kurabiyelerimi servis tabağıma alıyorum. Çok güzel oldular, kıyır kıyır. Tahin kurabiyelerime farklı bir lezzet kattı. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kurabiyelerimin kıvamını bir de yakından göstermek istiyorum sizlere. Bakın, kıyır kıyır ağızda dağılıyor. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.